Anayasa değişikliğini uygulayan üniversitelerde eğitim normal devam ederken açık anayasa hükmüne rağmen yasakçı tutumlarını sürdüren üniversitelerde ise sıkıntılı durum devam ediyor. Bazı sendika ve öğrenciler yasağı yargıya taşırken aynı merkezden yönlendirilen marjinal grupların özgürlük karşıtı eylemleri dikkat çekti.
Üniversitelerde özgürlük getiren anayasa değişikliğinin Cumhurbaşkanı tarafından onaylanarak yürürlüğe girmesinin ardından kararı uygulayan pek çok üniversitede eğitim normal seyrinde devam ediyor. Toplum içinde zaten el ele kol kola dolaşan başı açık ve başı kapalı gençler üniversitelerde de aynı mutlu tabloları sergilemeye devam ediyor.
Mesela biz aynı sınıfta okuyoruz. 2, 3 kız, 3 kız açık, 2 kız kapalı. Ya herhangi bir şey olmuyor. Ya bu şekilde bence daha çok sorun oluyor. Daha çok çatışma çıkar. Yani bence serbest olsa çatışma çıkmayacak.
Şimdiye kadar da türbanlı olan arkadaşlarım da oldu, açık olan arkadaşlarım da oldu. Kesinlikle aramızda bu tür ayrılıklar olmuyor, rahatsız da etmiyor.
Demokratik hak ve özgürlüklerin önünde bir engel olduğu için bunu anayasa değişikliğiyle ortadan kaldıran düzenlemeyi uygulayan üniversitelerde herhangi bir problem yok. Başörtülü öğrenciler rahatça derslere girip çıkıyor.
Kampüste ha birkaç arkadaşımız farklı şekilde girmişler, bir başörtüsüyle girmişler, ha açık girmişler. Onun yani bizi etkileyen bir kısım olacağını sanmıyorum.
İnsanların kafasının içindeki önemli, dışındaki çok önemli değil benim için.
Daha önce hiçbir kaos yaşamadık o arkadaşlarla, hiçbir tartışma ortamında da bulunmadık. O yüzden biz gayet iyi anlaşıyoruz arkadaşlarımızla yani. Böyle bir saçma bir şey olacağını da hiç düşünmüyorum açıkçası.
Başörtüsü konusu yasağın kaldırıldığı üniversitelerde gündem ve tartışma konusu olmaktan çıkmış durumda. Bu okulların başında da sürekli bilime ve eğitime yaptığı katkılarla gündeme gelen İstanbul Boğaziçi Üniversitesi geliyor.
Hepimiz bir sınava girdik geldik. Hepimiz aynı haklara sahibiz bu okulda. Ki bu okuldaki rektör de bunu gerçekten çok iyi biliyor. Yani biz şu an hiçbir sorun yaşamıyoruz. <laughs> Evet.
Aranız çok iyi.
Benim açık arkadaşım da var, kapalı arkadaşım da var. Yani biz bunlarla gayet hani kardeş gibi sürekli kullanılan bir deyim günümüzde. Hani kardeş gibi yaşamayı biliyoruz. Hani sokakta hiçbir sorun yokken neden okuldan, şuradan, kapıdan içeri girdiğimizde sorun olsun? Mantıksız geliyor açıkçası.
Kılık kıyafetle uğraşmaktan ziyade bilime katkı yapılması gerektiğine inanan Anadolu'daki pek çok üniversitede başörtülü ve başı açık öğrenciler mutlu bir şekilde derslere girip çıkıyor.
Ayrımcılık olacak diye söylenen her şey yalan. Örnek yani.
Evet, hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Yapılan açıklamalar işte resmi gazetede de yayınlanmasının ardından şu an öğrencilerimiz derslere girebiliyorlar.
Anayasanın açık hükmüne rağmen yasakçı tutumlarını sürdüren üniversitelere ise toplumun her kesiminden tepkiler çığ gibi büyüyor.
Hukukun üstünlüğü diye yazı asmışlar. Hangi hukuk var onu anlamadım yani.
Zaten akademik durumu şu anda ortada yani. Dünyada ilk 100'e giren, ilk 500'e giren üniversite yok.
Anayasa şu an kabul edildi, onaylandı. Yani anayasa bence rektörden çok daha üstün. Rektör nasıl keyfi kararlar verebiliyor anlamıyorum.
Organlarını, idari makamları, diğer kuruluş ve kişileri bağlar.
İstanbul Üniversitesi kapısının önüne giden Eğitim Bir Sen Sendikası üyeleri başörtülü öğrencileri okula almayan rektörleri protesto etti.
Başörtülü öğrencilerin öğrenim göremeyeceklerine ilişkin hiçbir hüküm bulunmamasına ve anayasa değişikliğinin 23.02.2008 tarihinde yürürlüğe girmesine rağmen başı kapalı kız öğrencilerin bazı üniversitelerde derslere alınmaması anayasaya açıkça aykırıdır.
Sendikanın Ankara Şubesi üyeleri ise Gazi Üniversitesi'nin önündeydi. Sendika üyeleri başörtülü öğrencilerin kanunlara aykırı bir şekilde içeri alınmamasını noter huzurunda tespit etmek istedi. Ama kapıdan içeri sokulmayan sendika yetkilileri üniversitenin güvenlik görevlileri tarafından tartaklandı.
İtişirken olabilir.
Kocaeli Üniversitesi'ne alınmayan iki başörtülü öğrenci ise hakkını mahkemede arama kararı aldı.